Az önce sizlere malzemelerini saydığım puf yapımına geçmek için hazırım. Önümde eski pantolonlar, 3 adet eski pantolon var, 1 adet de yastık kılıfı var. Şimdi bunları birleştirip çok şık bir puf haline getireceğiz. Şimdi ben böyle puf deyince biraz havada kalmış bir tabir olabilir. Ne tarzda bir puf olacak? Hemen biraz ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Böyle koltuğa uzandığınızda ya da oturduğunuzda ayaklarınızı böyle rahatça üzerine uzatabileceğiniz ya da direkt üzerine kendiniz oturabileceğiniz ve evinizin dekorasyonuna çok yakışacak bir puf olacak. Şimdi burada eski kıyafetlerim var dedim. Ben genelde eski kıyafetleri nasıl değerlendiriyorum? Hemen biraz da onlardan bahsedeyim size. Küçülen kıyafetlerim varsa ya da çok iyi durumda olan kıyafetlerim varsa ve artık onları kullanmıyorsam genellikle belediyelerin oluşturduğu o kıyafet kutuları var. Oraya bırakıyorum ki ihtiyacı olan insanlar oradan alsın ve giysinler. Ama bazen yırtık olabiliyor o kıyafet ya da hani böyle başka bir insanın giymesi için uygun olmayabiliyor. İşte o tarzda kıyafetleri de bugün yapacağımız şekilde değerlendiriyorum. Peki şimdi yapım aşamalarımız neler? Hemen yavaş yavaş onlara geçmek istiyorum. Şöyle önce bir pantolonlarımı, kumaşımı şöyle bir kenara koyalım ve burada kocaman bir pizzam olduğunu göreceksiniz. Evet, ben buna pizza diyorum. Böyle mukavvadan 60 santimetre çapında bir parça kestim. Bu benim kalıbım olacak. Dediğim gibi bunu kocaman bir pizza olarak düşünün. Şimdi bu pizzayı dilimleyeceğiz. Çünkü pantolonlarımın paçası bu 60 santimetrelik parçayı tek seferde kesecek kadar büyük değil. Böyle uzun şeritler halinde. O yüzden biz ne yapacağız? Pantolonların paçalarından böyle ufak parçalar kesip onları birleştireceğiz. Yani aslında küçük bir kırk yama yapacağız. Şimdi o zaman ben hemen hızlı bir şekilde pizzamı dilimleyerek işe başlamak istiyorum. Bunun için katlayacağım. Toplamda 12 eşit parçaya ayırmaya çalışacağım. Önce şöyle bir ikiye katlıyorum. Şimdi bir kez daha katlıyorum. Bu şekilde tüm parçalarımız eşit olacak. Toplamda 12 dilim olabilir. Kumaşınızın büyüklüğüne bağlı olarak 8 dilim olabilir. 4-4. Buna siz kendiniz karar verebilirsiniz. Ben sanırım bir kez daha katlayıp bırakacağım. Çünkü şu görmüş olduğunuz parçayı pantolonun paçasından çok rahatlıkla kesebilirim. Kartonun biraz kalın olduğu için katlaması biraz zor ama hiç önemli değil. Sadece orada bir iz olsun bizim için yeterli. Evet, pizza dilimimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu açalım. Ve şu anda 8 eşit parça elde etmiş durumdayım. Benim bir tanesine ihtiyacım var kalıp olarak. Şuradan şöyle bir dilim keseceğim ve sonra pantolonun paçasından ve şu görmüş olduğunuz eski yastık kılıfından bu dilim şeklinde parçaları kesmeye başlayacağım. Şimdi hemen makasımı alıp buradan dilimimi kesiyorum.
Şöyle hatta kalemle belki biraz çok belli değilse çizginiz üzerinden geçebilirsiniz de. Evet, makasını da kestim. Bu benim kağıt makasım. Böyle eğer bu tarzlarla, bu işlerle ilgileniyorsanız sizlere tavsiyem kumaş ve kağıt için ayrı makaslar temin etmeniz. Ama bir de şöyle bir noktaya değinmek istiyorum. Makas kullanırken aslında en önemli nokta şu parmaklarınızı rahatsız etmemesi. Özellikle şu baş parmağınızı rahatsız etmemesi. O yüzden makas seçerken buna mutlaka önem verin. Bu ergonomik yapısı çok çok önemli. Özellikle böyle dikiş tarzında işlerle uğraşıyorsanız bolca makas kullanacaksınız demektir. Bu noktayı da değinerek dilimimi kestim. Şimdi bu parçayı atmıyorum. Bunu yine kullanacağım. Alt kısmı için bir şablon çıkaracağız. O yüzden şimdilik bunu katlayıp arka tarafa bırakalım. Sonra tekrar alacağız bunu. Tamamdır. Şimdi dilimimiz hazır. Pantolonlarımız da hazır. Hemen ilk parçamızı keserek işe başlayalım. Şöyle bir paçayı önüme çektim. Dilimimi üzerine koyuyorum ve bakıyorum nereden kesmeye başlamalıyım. Mesela burası beni kurtarmadı. Neden olduğunu hemen söylüyorum size. Bakın şu anda tam geldi kenarları ama biz bu dilimin birer santim dışından keseceğiz. Çünkü her zaman dikiş payı bırakmamız gerekiyor. O yüzden de şu geniş pantolonun üst kısımları daha geniş olduğu için o taraftan kesmeye başlayacağım. Bakın şurada çok rahat kenarda dikiş payı bırakabilirim. O yüzden burayı da belki başka bir yerde değerlendiririz. Şimdi bir kağıt bant alayım. Bunu buraya bir sabitleyeyim, iyice dursun. Bir de çizmek için şöyle bir çizgi taşım var. Bu silinebilir, yıkandığında geçer. Eğer kumaşta çizim yapıyorsanız mutlaka bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hemen bunu buraya bir bantlayıp sabitleyeceğim. Sonra da dikiş payını bırakarak parçamı keserek işe başlıyorum. Şöyle alttan yapıştırayım ki kenarını çizebilelim rahat bir şekilde. Şimdi çizmeye başlıyorum. Şöyle dediğim gibi kenarda 1 santimetre ya da çok gerek yok. Yani yarım santimetre de işimizi görür. Dikiş payı bırakarak çiziyorum. Evet, çok fazla değil. Yani yarım santimetre yeterli benim için. Yarım santimetrelik bir dikiş payı bırakarak kalıbımdan parçamı kesiyorum. Tamamdır. Şimdi 3 kenarından da yarım santimetrelik dikiş payımı bıraktım. Şöyle çıkarıyorum ve bakın burada bir pizza dilimi çıktı. Şimdi hadi bunu keselim. Ben bunun için kumaş makasımı alacağım. O da yine benim tutuşuma çok uygun bir makas. Bu parçayı kesinlikle atmayacağım. Güzel bir parça. Bunu mutlaka değerlendireceğim. O yüzden şöyle katlayıp bir kenara koyuyorum.
Bu tarzda makasların iz bırakmaması için krom, paslanmaz çelik ve karbon karışımından elde edilmesi gerekiyormuş. Ben de bunu araştırdım ve öğrendim. Bu da yine önemli bir nokta. Belki alırken buna da dikkat edebilirsiniz. Şimdi ilk parçamı kesiyorum ve bundan toplamda 7 adet daha keseceğim. Neden 7 adet? Neden bir 8 adet de altı için kesmiyorum? Çünkü alt kısmına bir fermuar takacağım. Böyle içini rahatça doldurabilelim diye. O yüzden de böyle alt kısmını 8 dilimli değil de yarım ay şeklinde iki parçadan yapacağım. O yüzden bu üçgenlerden 8 parça benim için yeterli olacak. Ben şimdi hızlı bir şekilde kalıbıma göre diğer 7 parçayı da hemen kesiyorum. Ama farklı farklı renklerden kesmeye çalışacağım. Böyle bir açık mavi, bir koyu mavi, hatta belki araya bu desenliden de yerleştirebilirim. O yüzden karışık renklerden hızlı bir şekilde şimdi parçalarımı kesmeye başlıyorum. Tamamdır, bu parçamız da hazır. Şimdi bu açık maviyi bir köşeye koyacağım. Bunu değerlendireceğiz. Bunu ya da diğerlerini. Özellikle pantolonlardan birinin bacağını kesmemeye özen gösterin. Çünkü pufun kenarı için o parçaya ihtiyacımız olacak bütün bir şekilde. Çünkü böyle uzunca bir şerit hazırlamamız gerekecek. O yüzden hangi renk isterseniz ben koyudan yapacağım büyük olasılıkla. O pantolonlardan birinin bacağını hiç kesmeyeceğim. Şerit yapmakta kullanacağım. Ama şimdilik açık maviyle işim bitti. Onu şöyle katlayıp bir kenara koyuyorum. Bakalım hangisinden keselim? Bundan keselim. Şurada bir koyu mavim daha var. Onunla şerit yaparım. Şimdi bana en fazla sorulardan bir tanesini cevaplamak istiyorum size. Bu tarz kendi yap işleri el becerisi gerektirir mi? El becerisi gerektiren bazı şeyler tabii ki var. Ama emin olun çoğu şeyi pratik yaparak yapabilirsiniz. Ben bunların hiçbirini annemin karnından bunları bilerek doğmadım. Hepsini denedim. Bazılarında başarılı oldum, bazılarında o kadar iyi olmadım. Dikiş de onlardan biri benim için. Deneyerek öğrendim. Yani mutlaka denemenizde fayda var ve hani ilk dikiş diktiğim zamanları hatırlıyorum. Düz bir şeyi bile çok düzgün dikemiyordum ama şu anda çok daha iyi durumdayım. Çünkü sürekli pratik yapıyorum. Hani bir konuda ne kadar iyi pratik yaparsanız emin olun o kadar iyi olacaksınız.
Benim pufumun üst kısmı bu şekilde görünecek. Tabii bu ters tarafı. Şimdi ben iğnelemeye başlıyorum. Hemen burada iğnelerim var. Onları aldım. Şimdi dörderli gruplar halinde dikeceğim. Çünkü şu ortasının boşluk olmasını istemiyorum. O yüzden bu dört grubu önce birleştireceğim. Sonrasında bu dört grubu dörtlüyü birleştireceğim. En sonda şu ortadan şöyle bütün bir şekilde birleştirip düzgün bir parça olmasını sağlayacağız. Şimdi burada toplu iğnelerim var benim. Onları aldım hemen ve şu iki parçayı hemen birleştirerek işe başlıyorum. Bu iğneleme işlemi neden yapıyoruz? Çünkü dikerken kayma yapabiliyor ama böyle iğneyle sabitlediğinizde o kaymayı engellemiş oluyorsunuz. Çizginin dışına taşmadan rahat bir şekilde dikebilirsiniz. Şimdi bunu böyle birleştirdik. Harika. Şimdi şu iki parçayı birleştireceğim. Ama onu birleştirmeden önce ben direkt önce bu parçayı birleştireyim, dikeyim. Sonrasında da hemen diğerini iğneleyip öyle birleştirmeye geçerim. Şöyle bir şey yapalım istiyorum. Parçalarımın yerini unutmamak için bunların arkasına sayılar koyacağım. Çizgi taşım zaten siliniyor biliyorsunuz. 1, 2, 3 ve 4. Buraya numaralar koydum. Bu benim çok işime yarayacak. Böylece sıralamasını unutmayacağım. Şimdi bunları böyle rahatça, gönül rahatlığıyla nasılsa işaretimi de bıraktım. Karışma derdi de yok. Şöyle bir kenara çekip hemen bu iki parçamı birleştirerek işe başlıyorum. Bunun için dikiş makinemi önüme çekeceğim. Ve bakın iki parçamız birleşti. Çok güzel, düzgün bir görüntü elde ettik burada. Şimdi aynı şekilde diğer parçalarımı da tek tek numaralandırdım biliyorsunuz. İğneleyeceğim, birleştireceğim ta ki dairemi tamamlayana kadar. Bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. Bakın hep ters tarafından dikiyorum. Şu anda ikisini de düz tarafı birbirine bakacak şekilde getirip öyle iğneliyorum. Bu da önemli bir nokta. Harika. İlk dörtlümüz tamam. Şimdi diğer dörtlümüzü yapacağız. Sonra da bu ortasından birleştirerek pufumuzu tamamlayacağız. Şu orta noktasına da sonra bir düğme ekleyeceğim. Yine bir küçük dokunuş yapacağız yani. Beklemede kalın.
Evet, son dörtlümü de bitirdim. Şöyle hemen size göstermek istiyorum. Makinemi biraz kenara çekersem daha iyi olacak sanırım. Şimdi sıra geldi bunları. Hatta şöyle dikilmiş taraflarını göstereyim ki biraz gözünüze canlansın. Bakın ne kadar hoş görünmeye başladı bile. Şimdi böyle boydan boya bunu iğneleyeceğim ve böyle bir dikiş yaparak pufumun üst kısmını tamamlamış olacağım. Sonrasında alt kısmı için iki parça keseceğiz. Hemen bakıyorum nasıl olduğuna, çok merak ediyorum. Tüm parçaları birleştirdim. Ve gördüğünüz gibi pufumuzun üst kısmı şu anda hazır. Buraya dediğim gibi daha sonra dekoratif bir düğme ekleyeceğiz. Şurada bir düğmem var. Şöyle bunu da böyle bu kumaşlardan biriyle kaplayacağım. Tam ortasına yerleştireceğim. Ama pufumun üst kısmı şu an için hazır. Peki şimdi sıra geldi neye? Alt kısmını dikmeye. Alt kısmını sadece iki parçadan yapacağım. Bir de fermuar dikeceğim oraya ki böyle kolay bir şekilde içini doldurabilelim. Sonra da alt kısmını da tamamladıktan sonra alt ve üst kısmı kenar şeritle birleştirerek pufumuzu tamamlayacağız. Şimdi ben alt kısmı bu kumaştan dikeceğim. Çünkü büyükçe bir parçaya ihtiyacım olacak. Pizzamızı hatırlıyor musunuz? Pizzayı. Hemen pizzayı tekrar ortaya çıkaralım. Pizzamız burada. Şimdi bunu tekrar kullanacağız. Ne için? Şöyle yarım daire şeklinde bir parça keseceğim. Makasımı aldım. Bunu da alt kısmına kalıp olarak kullanacağım. İşte pizzamız burada. Şimdi bundan iki parça keseceğim. Yine dikiş payı bırakarak kesiyorum. Yanda bir yarım santimetrelik, bir santimetrelik. Sonrasında da bu kestiğim iki yarım daire şeklindeki parçayı fermuar yardımıyla birleştireceğim. Şimdi bu alt kısmına buraya fermuar geleceği için buradaki dikiş payını biraz daha fazla bırakacağım. Yaklaşık 2 santimetre kadar. Çünkü burayı içe katlamam gerekecek. Tamamdır, bu kadar yeterli sanırım. Şöyle biraz elimizle düzeltelim ve dikmeye başlayalım.
Ettim ve fermuarıma size anlattığım şekilde dikmeyi tamamladım. Artık iki parçamız birleşti. Şöyle tersini de hemen göstereyim. Tersi de bu şekilde. Şimdi artık son bir adımımız kaldı. O da pantolonların bacaklarından uzunca bir şerit kesip daha sonrasında bu alt ve üst parçayı yine iğneleyerek birleştirmek olacak. Bu altımız, bu da üst parçamız. Ben diyorum ki yanları da şu lacivertlerle yaparsak daha hoş görünecektir. Hadi bakalım o zaman lacivertten şimdi parçalar keselim. Bakalım yeterince düzgün mü? Gayet iyi görünüyor. Şimdi diğer iki parçamı da buna göre eşit bir şekilde kesip onları böyle dediğim gibi uç uca birleştireceğim. Bu parçayı da birleştirdim ama bakın iki parça arasında bayağı bir boy farkı varmış. Şimdi onu eşitlemeye çalışacağım. Sonrasında da artık pufumuzu ortaya çıkaralım istiyorum. Ne yapıyoruz şimdi? Alt parçam burada. Bunu şu şekilde yerleştiriyorum. Düz tarafı bana bakacak şekilde. Üst parçam da burada. Bunu da düz tarafı içe bakacak şekilde yerleştiriyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi şu şeritli parçamızı alıyoruz ve alt ve üst kısma iğneleyeceğiz. Şöyle ben önce üst parçaya iğnelemek istiyorum. Sonrasında alt parçayla birleştiririz. Şu şekilde tüm çevresini saracak şekilde bunu iğneleyeceğim.
Size bahsettiğim gibi alt ve üst kısmı şeritle birleştirdim şu şekilde. Son bir işlemim kaldı. Artık içini doldurup nasıl bir pufa dönüştüğünü görmek için sabırsızlanıyorum. O da şurası tabii ki. Şu şeridin fazla geldi demiştim hatırlarsanız. Şu şeridi şuradan şöyle bir diktiğimde pufum tamam olacak. Bu dikme işlemini yaparken şu fermuarımı biraz açıp öyle diktim. Çünkü tersinden dikiyoruz. Eğer fermuar kapalı olarak dikseydik ters çevirecek bir nokta bulamayacaktım. O yüzden bu da aklınızda bulunsun. Ben şimdi hemen hızlı bir şekilde burayı da birleştirip pufumu tamamlıyorum. Şöyle fazlalığı bir öncelikle keselim. İşte en sevdiğim an. Hadi bakalım ters çeviriyoruz şimdi. Olmuş. Hem de çok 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 güzel olmuş. Bakar mısınız? Harika. Renkler falan, ben bayıldım. Umarım sizler de ekranlarınızın başında şu anda severek izliyorsunuzdur. Son bir dokunuştan bahsetmiştim sizlere. O da şu düğme. Bunu hangisiyle kaplasam karar veremedim ama sanırım bunu da koyuyla kaplayacağım. Çünkü hep yanlarda koyu kullandık. Burası da koyu olsun istiyorum. Şimdi bunu da böyle hızlı bir şekilde size göstereyim. Şu şekilde kaplayacağım. Ve buraya dikeceğim. Şimdi tabii bunun içini doldurup nasıl durduğunu görmek istiyorum. Bunun için kırpıntı ya da kırpık süngerle dolduracağım ben elyaf yerine. Çünkü elyaf biraz bunlarda sönük kalabiliyor. O sünger böyle çok daha tok, çok daha hacimli duruyor. O yüzden bu tarz puflarda siz de elyaf yerine sünger tercih ederseniz daha güzel bir sonuç elde edersiniz. O zaman ben şimdi gidip süngerlerimi alıp hemen geliyorum. Evet, süngerlerimi alıp geleceğim derken çok ciddiydim. Mobilyacıdan alınca tabii böyle çok az alamıyorsunuz. Oldukça fazla aldım. Bunları böyle koltuk döşemesi yapan yerlerde bulabilirsiniz. Mobilyacılarda bulabilirsiniz. Böyle ben çuvalıyla aldım. Eminim bununla çok güzel başka projeler de yaparız. Şimdi o zaman pufumuzun içine hadi dolduralım bakalım. Hazır mısınız? Bence oldu. Çok da güzel oldu. Biraz ortalığı dağıttık ama buna değdi kesinlikle. Hadi o zaman size bahsettiğim şuraya düğmemizi de ekleyelim ve pufumuzu kullanıma hazır hale getirelim.
Düğmemi dikmeyi de tamamladım. Ve artık pufumuz kullanıma hazır. Harika. Şimdi burada hemen küçük bir püf noktası daha söyleyeyim sizlere. Ben düğmemi böyle diktim. Ama biraz büyük bir iğne kullanarak şöyle elinize bastırarak dikip şöyle arkadan da iğneyi çıkarıp burayı böyle büzgülü şekilde de kullanabilirsiniz. Ama ben hani biraz büzünce buradaki formlar biraz bozulduğu için böyle düzgün kullanmak istedim. Gerçekten bu puf tam hayalimdeki gibi oldu. Hadi bakalım o zaman şimdi ortalığı toparlama vakti.